Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Abdurrahman. Bugün yanımda lan yine Orçun var. Orçun hoş gelmedin artık. Allah Allah ya, yeter oğlum. Arkadaşlar başkasıyla video isterseniz yoruma yazın, halledek. Ama ben Orçun'dan vazgeçemiyorum tabii. Orçun'a da arada göndereceğim video. Ananı avradını. Pembe iblis. Pembe iblis nereden çıktı lan? Orçun şu yerdekini tamamladın mı? Ne aldın lan ibiş? Siktiri git ya. Ya yumruk atamadım ya. Oo helal olsun, ikimiz de kafadan aldınız. Her neyse bir şey olmaz, ben bir kişiyi yine USP ile aldım lan değil mi herhalde? Evet. Almışım. Ne alayım? Ulan FAMAS alacağım ha bak. FAMAS denek. Ha? Orçun buz istiyorsun herhalde ama buzun bir tane var kanka. Buz istiyorsan bir tane var kanka. Şey yapma, kusura bakma. Şu FAMAS'ı çok sevdim lan. Arkadaşlar inat ettim, ben bu FAMAS'ı sınırsız çıkartacağım. Ve çıkarttığım anda videoyu alacağım. Nedendir bilmiyorum. Ben Barzo'yum. Şu çatıya çıkacağım. Birazdan buraya öyle bir baskın olacak ki sezdim. Ananı avradını, çatıya çıkamadım. Orçun sen mi koşuyorsun 2 saattir? Ben de panik yaptım burada. Kaç Orçun kaç. Bunlar bizi çiğ çiğ yer ha. Ay. Hasar bile veremedim ben bu el. Şu Niko var ya, Niko. Ben o Niko'ya çok gıcık oldum ha. O iblisi çıkartamadım diye midir nedir? 2 kill atmışlar. Ne ara oğlum? Adamlara bak bir de bize bak. Bizim Melemen Belediyespor, adamlar Real Madrid az kadro. Gelin oğlum gelin. Orçun nereye gidiyorsunuz? Durun arkamda. Adamlar çıkıyor şimdi. Şu mallar ne yapıyor ya? Ya yeter ya.
Adam baygınmış. Ben de baygın adama sıktım daha demin. Hasar çalmış gibi olduk biraz. İki kişi de burada, iki kişi de burada. Helal olsun. Helal olsun. Başka bir şey demeyeceğim. Adamlar başarılı. Şöyle bir tane de kask alayım ya, bir şey olmaz. Ulan ya lan. Lavuk ikisinden de atmış ya. Yelekle kask aldım kanka. Adam ikisinin sıfırını atmış. Sende de mi öyle oldu? Bak bayrak dikmiş. Ben o bayrağı ters çevirip sana armağan etmez miyim? İbnenin oğlu. Nerede lan bunlar? Ananın amı. Ananın amı, ben kendi bombama düştüm. Orçun koşsana bana, Orçun koş koş. Geldi geldi Orçun, adam yanında Orçun. Ya oğlum vallahi ben botlaştım iyice ya. Ya adam şey yaptı, ben de gittim hemen dedim adam kaçarken düşüreyim. Adam nasıl kaçtıysa kendi bombama düştüm. Aa dur. Allah razı olsun oğlum, adam bir tane buz attı lan bana. Kaç kill attım lan ben acaba? 3 kill'le takımın ikincisiyim. Birinci Orçun'muş hasarla.
Ne yapıyor oğlum bunlar? Siktir lan, alan gelmiş. Ben bunu nasıl odaklanmışım? Al kardeşim oğlum. Aa Orçun, sen o adamı düşürdün mü? Niye söylemiyorsunuz oğlum? Bak nasıl sıkıyor? Piç gavura mı sıkıyorsun? Müslümanız biz. Sen ya şu Falcao'nuzu kaldırın ya. Aga bir dakika lan, pompalısı var. O adam aşağı atladı lan, onun canı sıfır. Ben onu yerim ha. Niye ben orospu çocuğuyum? Mecburdum, mecburdum. Siktir git ya, ya siktir git ya. Emeklerim boşa gidiyor ya, ona üzülüyorum. Orada niye kendimi kilitledim onu da anlamadım da. Orçun düzgün bir yakın destesi kur, uzak silah alma. Uzak silah desert al kendine bir tane. Mantar alayım ben. Bir tane daha atayım ya, ne olacak. Orçun eve direkt geç, pus pus Orçun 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 gel ya. Oğlum gelin pusak lan. Yenilmek istemiyorum bak, derecem düşecek. Bomba yok değil mi lan bu odada? 0.44 dolar. Bu ev benim komuta merkezim oldu. Nasıl vuruştu ama arkadaşlar?
Oğlum alt katından fena ayak sesi alıyorum ya. Piç oraya duman mı atılır? Burada değil değil mi lan onlar? Şu bot şaka maka iyi SKS oynuyor lan. Oğlum oyun bitmemiş lan. Ben oyun bitti diye buzumuzu almadım ha, adamı hiç lootlamadım. Orçun 3 level yelek istiyor mu atayım? Gel anlattım. Vallahi attım ha, gel. Aldın mı? Ben hızlı oynayacağım ya, beklemeyeceğim. Pusacak yer de gelmedi. Poçinok gelseydi ahıra pusardım hiç yoktan. Orçun pusun abi, pusun, bekleyin. Hatta gel gel gel, bizim taraf sol tarafı tutuyor, gel. Bizim timin yanında dur. Adamlar sağda, adamlar sağda, adamlar. Orçun adamlar sağda amına. Bir de biz burada sıkıştık ki Orçun. Orçun sen sağ al, ben sol alayım. Teşekkürler alırk için. Orçun çık. Öleceksin oğlum, öleceksin lan. Koru kendini. Orçun buradan kaçmaya bak şimdi. Buradan kaçmaya bak. Buradan kaçmaya bak. Gel be kanka ya. Yetişemedim. Like atsanıza bana. Zorlu kapışmanın galibi Abdurrahman oldu. Kaç? 10 kill abi, hak ediyoruz ya. Arkadaşlar bu zorlu maçtan da galip ayrıldık. Yani bari bu videonun şerefine biraz like atın. <laughs> Like sayımız çok düşük arkadaşlar. Like atın da biraz yükselelim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.